Değerli arkadaşlar, şu an sabahın körü mü? Yok. Sabahın 7.47'si. Bugün bir yarışma programına davetliyiz. Şöyle önden çekelim. Bugün bir yarışma programına davetliyiz. Dükkana geldim. Bir iki lokma bir şeyler atıştırdık. Ve gideceğiz. Bakalım nasıl bir yarışma olacak. Hepsini biraz sonra göreceksiniz. Bunu da kaydetmek istedim. Bu anı olarak kalmasını istedim. Burada prenseslerim var. Yaren Hanım, Şermin Hanım. Evet, biraz sonra Kağıthane stüdyolarına gidiyoruz ve yarışma programına katılıyoruz. Bow! <laughs> Yoldayız şu anda. Kağıthane istikametinde seyrediyoruz. Stüdyo Kağıthane'deymiş. Şimdi şuradan Kağıthane'ye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Vlogumuz devam edecek. Evet arkadaşlar, şu an stüdyodayız. Birazdan çekimler burada başlıyor. Hatta yan yana iki stüdyo var burada.
Bir çocuksu gülüş dudakları.
Bir gökyüzü ailesi, burada da bir inanılmaz ailesi var. Gördüğünüz için inanılmaz bir aile olduğumuz için.
Yaren çekil bakayım oradan. İnanılmaz aile. Evet arkadaşlar. Grubumuzun adı İnanılmaz Aile oldu. Ve yarışmamız başlıyor. Herkese selamlar, saygılar.
Merhabalar, ben bu yerlerden biriyim. Uzunca
Evet. Şu an yayınlandı ve şu an izliyoruz.
İki, müzik açmak.
Burada çok tarih şeyler çıkmayacak diye çok korktum.
Bravo. Şermin bildi ve bravo. Evet.
Evet.
Bugün yarışmayı konuklarımızla izliyoruz. Hep beraber.
Ay sakın ha bak, uyandırmayı unutma beni.
Kendimi de çekeyim.
Eğer aramak açılırsa inanılmazlar. İnanılmaz bir şey yapıp iki tane çarpıya rağmen bu etap alacaklar.
Bu yarışma vlogu da burada bitsin ve iyi keyifli izlemeler herkese. Bak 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 nasıl kadar güzel seviniyorum. Bak gördün mü? <laughs>
İki dakika kalsın da daha iyi değil mi?